Yangınları, kahpe fakları, korku çığları ve irin selleri, ağaç yırtıcıları, suyu zehir bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın. Vay vay. Pusatsız, doldasız üryan, bir cana, bir de başa. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahlar aynasındasın. Hoy havar, havar, havar. Sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yana kimin yurdu? He canım, çiçek dağı kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez, dökmez. Vurur alnın bıçakını, vurur çakmak taşı kayalarla küfrünü medetsiz munzur. Şah Murat suyu kan akar ve ben şahidim. Namus işçisiyim yani, yürek işçisi. Korkusuz, pazarlıksız, çülelenmemiş. Ne salkım bir bakış resmin çekeyim, ne kınsız bir rüzgar mısra dökeyim. Oy, oy, sevmişem ben seni. Ve sen daha demincek, yıllarda geçse demincek. Bıçaklanmış dal gibi ayrı düştüm. Ömrümün sebebi ustam, sevgilim, yaram derine gitmiş. Fitil tutmaz, bilirim. Ama hesap dağlarladır. Umut dağlarla. Düşün uzay çağında bir ayağımız, ham çarık, kıl çorapta olsa da biri. Düşün olasılık atom fiziği ve bizi biz eden amansız sevda. Atıp bir kıyıya iki zamanı, yarının çocukları, külleri için. Her birinin ayva tüyü çilleri için koymuş postasını, görmüş restini. He canım sen getir üstünü. Oy havar, Muhammed İsa aşkına, yatın Ramza aşkına, dey dağlar oradan Ferhat'ın gürzü, benim de boş yanım hançer yanımı, zulamda kan ter içinde asi. He desem koparacak dizginleri, yedi veren gül kardeşi bir arzu, yedi veren gül kardeşi bir arzu. Oy havar, oy yar, oy havar, sevşem ben seni.
Abi ne diyeyim yani? Şiir, şiir okuduğuma utandırdın beni.
Estağfurullah. Kurban olurum seni yaradana ya. Senin kalbin yüreğinin güzelliği yeter.
Cansın, cansın. Harika bir ses tonun var abi gerçekten.
Allah razı olsun. Kurban olduğum. Okumaya